Anneciğim bir daha bu çoraplarınızı sakın çıkarmayın bak, tamam mı? Hasta olursunuz sonra. Tamam mı anneciğim? Kızlar ben size çorabınızı çıkarmayın demedim mi? Ne oldu? Hasta mı oldunuz şimdi? Hasta oldunuz değil mi? Ben size çorabınızı çıkarmayın demiştim ama. Çabuk doktora gidiyoruz. Hadi kalkın. Hadi kızlar. Hadi doktora geldik. Geçin kızlar doktora. Doktor bey.
Hoş geldiniz.
Merhaba doktor bey. Kolay gelsin. Ece Gökçe biraz öksürüyor doktor bey. Onlara bir muayene eder misiniz?
Öksürük mü var? O zaman bir yatın da bir muayene edelim bakalım.
Hadi gel anneciğim şuraya yatın. Yatın.
Bu tarafa. Bu tarafa.
Yatın çabuk anneciğim. Doktor muayene etsin.
Sen de yat bakayım.
Çabuk anneciğim.
Bakayım ilacını yapayım. Hadi. Bir de sana. Öksür. Bir de sana bakayım. Ağrı var. Nefes al. Siz çoraplarınızı çıkardığınız için soğuk almışsınız, hasta olmuşsunuz. Anne size sürekli çoraplarınızı çıkarmayın dediğinde, uyardığında çıkarmayın, tamam mı?
Evet doktor bey, ben çok diyorum onlara çoraplarınızı çıkarmayın hasta olursunuz diyorum ama beni dinlemiyorlar.
O zaman şimdilik size küçük bir iğne yapacağım. Tamam mı? Küçücük bir iğne yapacağım, acıtmayacak. Ama eğer dinlemezseniz annenizi, çorabınızı çıkarırsanız bu sefer büyük iğne yapmak zorunda kalacağım. Tamam mı?
Bir daha çıkarmayacaksınız değil mi kızlar?
Şimdi evet. Küçük iğnemizi yapalım. Tamam mı?
Eyvah, Ece'ye iğne geliyor.
Hop.
Acıdı mı?
Şimdi sana hop.
Hemen geçecek şimdi anneciğim.
Heh.
Ah, geçti mi kızlar?
Evet.
Doktor ilacımızı da yazsın, gidelim hadi eve. Hemen iyileşeceksiniz, tamam mı?
Tamam, ben şimdi size ilaç, bol bol vitamin alıyoruz, tamam mı? İlacınızı da yazayım, anneye vereyim. Bir daha çorapları çıkarıp gezmek yok.
Tamam mı anneciğim? Çoraplarımızı ayağımızdan çıkarmak yok.
Tamamdır. Bu ilaçları kullansınlar annesi.
Teşekkür ederiz doktor bey. Hadi kızlar evimize gidiyoruz.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Bir daha çorap çıkarmak yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi doktora hoşça kalın yapın.
Hadi bakayım, bay bay, geçmiş olsun.
Hoşça kalın doktor bey, teşekkür ederiz.
Bay bay.
Ben de.